Taslak halindeki yasanın ismi, Elektrik Piyasasında Elektrik Üretim Yönetmeliğinde Değişiklik Yapılmasına Dair Kanun. Çok sayıda değişiklik öngören kanun taslağı hayli uzun olduğu için ben can alıcı bölümlerinden birinden, yani beşinci maddeden söz edeyim. Bu yönetim kapsamında üretim tesisi kuracak gerçek veya tüzel kişilerin üretim tesisleri ile tüketim tesislerinin aynı dağıtım bölgesi içerisinde olması zorunludur. Ancak O S B dağıtım bölgesinde yer alan kişilerce, O S B içerisinde gerekli yer temininin sağlanmaması halinde, beşinci maddenin birinci fıkrasının, B, bendi kapsamında, aynı görevli tedarik şirketi bölgesi sınırları içerisinde olmak koşuluyla O S B dağıtım lisansı bölgesi dışında da üretim tesisi kurulabilir. Tırnak işareti. Bu değişiklik şu anlama geliyor. O S B içinde faaliyet gösteren sanayiciler, bugüne kadar fabrika çatılarına ve cephelerine güneş enerji panelleri kurabiliyorken, bu yasanın yürürlüğe girmesinden sonra, araziye de güneş enerji panelleri kurabilirler. Yasanın bu şekliyle çıkmasında Enerji Bakanlığı ve E P D K yetkilileriyle görüşen B T S O Başkanı İbrahim Burkay ve Enerji Konseyi üyelerinin rolünün büyük olduğunu belirtelim. Peki taslak ne zaman yasalaşacak? Taslak metin, E P D K aracılığıyla ilgili kurumlara görüş bildirmeleri için gönderilmişti. Kurumlar görüşlerini on beş Mayıs'a kadar bildirdiler. Aldığım duyumlara göre yasa önümüzdeki günlerde resmi gazetede yayımlanacak. El sıkma mevzusu. İddia o ki Kılıçdaroğlu Arınç'ın elini sıkmadı. Gerçi görüntülerde Kılıçdaroğlu, Arınç'ın elini pekala sıkıyor ama vurgulamak istediğim başka bir şey. El sıkmama olayını köpürtenler, o gün şu hadiseyi hiç görmediler. Yer Ankara Ahmet Akseki Camisi avlusu. Tarih üç Mart iki bin yirmi. İdlib'de şehit olan uzman onbaşı Halil Çankaya'nın cenaze töreninde, M H P lideri Bahçeli, kendisine doğru yönelen Kılıçdaroğlu ile tokalaşmadı. Sonuç, el sıkmamayı bir nezaketsizlik olarak görüyorsanız, nalını da mıhını da vurmalısınız. Deva Partisi istifalarla kaynamaya devam ediyor. Deva Partisi Mudanya İlçe Başkanı Dilek Durak'ın istifasına değindiğim yazıda, Karacabey ve Kestel ilçe başkanlarının istifaların cebinde olduğunu yazmıştım. Kestel'den beklenen haber geldi, Karacabey'in de eli kulağındadır. Deva Partisi'ndeki istifalar, bir siyasi parti için hiç de normal bir durum değil. Üstelik ilçe başkanları ve yönetimleri sadece görevlerinden değil, partilerinden de istifa ediyorlar. Yani tepkileri, hem il başkanı ve ekibine, hem de bu ekibin yaptıklarına göz yuman Ali Babacan'a. Ayrıca istifa edenler sadece il başkanı Serkan Özgöz'e değil, genel başkan yardımcısı Burak Dalgın'a da hayli tepki gösteriyorlar. İşin bir diğer ilginç yanı da ilçe başkanları gün aşırı istifa edip, teşkilatlar fokur fokur kaynıyorken, teşkilatlardan sorumlu başkan yardımcısı Sedat Kızılcıklı'nın Hiç ortada olmaması. Duyduğuma göre Kızılcıklı'ya, Bursa Teşkilatı ile ilgilenme, orası Burak Dalgın'ın kontrolünde anlamına gelecek şeyler söylenmiş. Kızılcıklı da, hay, hay, demiş. Sonuç, ortada. Toplu ulaşımda yolcu sayısı arttıysa, yollarda araç sayısı azaldıysa, pandeminin bitmesi ve akaryakıt zamları nedeniyle Bursaray özel halk otobüsleri ve minibüslerin kalabalıklaştığı söyleniyor. Ancak rakamlar, bu gözlemin yanıltıcı olduğunu gösteriyor. Son toplu ulaşım rakamları şudur. Hafta içi ortalaması sekiz yüz elli bin yolcu. Pandemi öncesi bu rakam sekiz yüz yetmiş bin yolcuydu. Yani neredeyse pandemi öncesi rakamlar yakalanmış. O halde toplu ulaşımı kullanan yolcuların sayısında bir artış yok. Yollarda seyreden özel araç sayısı da azaldığına göre, bu tablonun tek bir izahı var. Vatandaş, hayat pahalılığından dolayı sosyal yaşamdan uzaklaştı, mecbur kalmadığı sürece evden çıkmıyor.